Seçim programı kapsamında Aydın'a gelen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, partili iki gencin nişan yüzüklerini taktı. Aydın Muğla yolu üzerinde bulunan bir tesiste düzenlenen törene katılan Kılıçdaroğlu, partili gençlere mutluluk diledi. Aydın programına Didim ilçesinden başlayan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Didim ve Söke'deki programın ardından üçüncü durağında partili iki gencin nişan yüzüklerini taktı. C H P Gençlik Kolları'nda görev yapan Oğulcan Koçak ile Dilek Arslan'ın nişan yüzüklerini takan Kemal Kılıçdaroğlu'na Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, milletvekilleri ve milletvekili adaylarının yanı sıra partililer ve nişanlanan gençlerin yakınları eşlik etti. Nişanlı çifte nasihatlarda bulunan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, gençlere güvendiğini belirterek mutluluk diledi.
Diyorum, e, binlerce oğulcanımız, dileğimiz gibi gencecik çocuklarımız huzur içinde bu ülkede yaşarlar. Nişanlarını, düğünlerini huzur içinde yaparlar. En büyük dileğimiz, en büyük arzumuz da budur. E, nişan yüzüklerinizi taktığım için ben çok mutluyum. E, bana bu onuru yaşattığınız için de ayrıca teşekkür ederim. E, gençlere güveniyorum. Gençleri bu ülkenin geleceği, umudu olarak görüyorum. Sizler bizden daha iyi yetiştiniz. İnşallah Türkiye'yi çok daha güzel yöneteceksiniz. Hepinize, annelere, babalara yine teşekkürlerimi sunuyorum. Bu mutlu günlerinde beraber olduğumuz için de ayrıca çok mutluyum. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.